Selamlar herkese, ben Mert ve bu videoda oynadığınız karaktere sınıfa göre eşyalarınızın değerli olup olmadığını nasıl anlarsınız ve eşyalarınızda hangi özellikleri aram- aramalısınız ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben Rogue oyuncusu olduğum için genellikle Rogue hakkındaki şeyleri biliyorum. Ancak kalan sınıflar için de nereden öğrenebileceğinizi anlatacağım. Şöyle bir şey var ki Maxroll'da örneğin ben büyücü bilmediğim için bir büyücü rehberi açarsam aşağıda bu sol kısımdan da bakabilirsiniz. Endgame Gear and Skill Progression kısmında eşyalar için ne lazım onu bize gösteriyor. Heh, bu kısımda. Diyor ki silah için yüksek hasar arayın öncelikle tabii ki. Ve değnek kullanmanızı öneriyormuş buradakinde. Ben asa kullanıyorum ama önemli değil. Kritik vuruş hasarı arayın. Savunmasız hasarı arayın. Zeka arayın. E, çekirdek vuruş hasarı arayın. Çekirdek yetenek vuruş hasarı arayın. Ve yakın düşmanlara karşı hasar arayın diyor. Yani ne gerektiğini, ne bulmanız gerektiğini sırasıyla yazmış. altı öncelik olarak koymuş. Bu önceliklerden işte ilk e, dördünü bulursanız yeterlidir. Ve bu farklı bir şey, item kısmı. Özellik değil tam olarak ama burada her e, sınıf için belirtiliyor. Yani bu zaten şeye özel değil. Buradan ben gidip Pulverize Druid'i açsam, tekrar soldan altıncı Endgame Gear and Skill Progression'a girsem, aşağıda yine bana gösterecek. Yine Vulnerable, Core Skill Damage, Damage to Close Enemies. Bunların ne demek olduğunu bilmiyorsanız oyunu İngilizceye de çevirebilirsiniz. Ya da direkt çeviriye atsanız da çevireceğini düşünüyorum. İşte yakın düşmanlara karşı hasar, çekirdek yetenek hasarı, savunmasız hasarı. Bunun dışında Rogue için eğer anlatmam gerekirse, örneğin ben özellikle e, şöyle o slot için en iyi özelliklerle düşmüş bir eşyaya da B I S item deniliyor. Best in slot anlamında kısaltması İngilizce. Yani slottaki en iyisi manasında. Bu B I S item diye geçer. Sebebi ise şu, yani en azından benim build'ım için. Normalde zehirlendi etkisindeki düşmanlardan hasar azaltma zehir build'ı kullanmasaydım e, yeterli değildi. Aslında tam olarak B I S item değil, sırf o sebepten ötürü. Zehirlendi etkisindeki düşmanlardan hasar azaltma yerine Normal hasar azaltma olsaydı o zaman çok iyiydi. Ancak böyle, e, böyle olan halinde de benim için işe yarıyor. Çünkü ben zehir build'e gidiyorum. Ayrıyeten kalan her şeyde hasar azaltma üzerine olduğu için yakındaki düşmanlardan hasar azaltma, işte toplam zırh, maksimum can gibi şeyler olduğu için e, herkesin arayacağı özelliklerden bir e, pantolon bu. Zehirlendi kısmı hariç. Zehirlendi kısmını sadece zehir kullananlar bulur. Pantolon için full defansif bir şey arıyoruz. Eldiven için dönen bıçaklar kullanıyorsak dönen bıçaklara artı üç veren sonradan artı dörde çıkıyor. E, delici atış için artı üç veren sonradan yine artı dörde çıkıyor. İşte seri atış için her neyse işte onun için artı üç veren bir şey buluyoruz. Bunu yükselttiğimizde de artı dörde çıkıyor en son. Şanslı vuruş ihtimali e, Rogue için önemli. Onu bulabiliyoruz. Kritik vuruş ihtimali ve saldırı hızı. Bunlar en fazla ihtiyacımız olan şeyler. Genel olarak herkes bundan arar. Tabii ki de bulabildiği kadar yüksek bir e, rolda, yani altı nokta altı değil de on beş ararlar yüzdelik olarak saldırı hızını. Eğer göğüs zırhına gelirsek ben bunda e, savunma üzerine almadım. Lilith'i öldürebilmek için bir build gittiğim için hasar ve zehir hasarı aldım. Kalan ikisi savunma ama. Normalde bunda da toplam zırh, hasar azaltma, yakın düşmanlara karşı hasar azaltma ve ekstradan e, başka bir hasar azaltma özelliği aranıyor. İşte zehirli düşmanlara karşı olur. Uzak düşmanlara karşı olur. Hiç fark etmez. Kask için işler biraz daha değişik. Temel yetenek saldırı hızı ve hangi aşılamayı kullanıyorsanız, ben zehir kullandığım için zehir aşılama, gölge kullanıyorsanız gölge, buz kullanıyorsanız buz. Buz kullanan yine çok yok aslında. Ee, o aşılamaya artı kademe, temel yetenek saldırı hızı, maksimum can ve yine toplam zırh ya da hasar azaltma. Zırhların hepsi genel olarak hasar azaltma üzerine. Bunda e, enerji maliyet azaltma tarzı şeyler kullanabilir çizmede de. Ancak ben tövbekar baldırlık yani Penitent Greaves kullanıyorum. Bunun sebebi düşmanlara ekstradan kitle kontrol sağlıyor ve kitle kontrolde olanlar yani soğutulmuşlar ekstradan hasar vuruyor. Bu nedenle genelde bunları kullan, yani bunu kullandığını göreceksiniz rogue'ların. O yüzden çok fazla çizme almaz rogue oyuncuları. Arbalet için çekirdek yeteneklerin hasarı, kritik vuruş hasarı, savunmasız hasarı, yakındaki düşmanlar hasarı. Bunların hepsi okey, gayet iyi. Genel olarak hasarınızı arttıracak şeyler almanız gerekiyor. Ama şöyle söyleyeyim. Mesela aşılı yeteneklerle kritik vuruş hasarı yerine düz kritik vuruş hasarı daha iyi. Neden? Çünkü bir tanesi genel bir şey. Aşılı yetenek kullanmadığında ya da e, aşılama yeteneği e, kritik vuruş hasarı falan da yine daha kötü. Aşılama yeteneğiyle aşılı, e, aşılı yetenek farklı şeyler. Aşılı yetenek Zehir aşılama kullandıktan sonra temel yetenek hariç herhangi bir yetenek kullandığımızda zehirli bir şekilde o yeteneği kullanmış oluyoruz. O anlama geliyor. Aşılama yeteneği direkt zehir aşılama varken ya da herhangi bir aşılama varken yaptığımız herhangi bir saldırı manasında. Ancak daha genel bir şey olduğu için düz kritik vuruş hasarı daha önemli. Muska için işler biraz daha farklı. O biraz e, kişisel tercihe girebiliyor. Aşılama çok kullanmıyorsanız tüm aşılama yeteneklerinin kademesi önemli değil. Savunma aspekti de çok fazla, e, aspekti dediğim savunma afiksi çok fazla ekleyebilirsiniz de. Kişinin almak istediği şeye göre değişir. Bunda biraz daha yüksek rol bulmaya çalışır genelde insanlar. Mesela bende iki tane var. Biri ölümcül zehir pasifini arttırıyor, cani yeteneklere hasar veriyor, hasar arttırıyor, normal hasar arttırıyor ve bekleme süresi azaltma veriyor. Bundaki bekleme süresinde azaltma benim için çok önemli değil. Ancak hasar, cani yeteneklerin hasarı ve ölümcül zehir pasifi önemli. Ölümcül zehir pasifi yerine artı üç aşılama olsaydı benim için çok daha iyiydi ama. Çünkü ben aşılama kullanıyorum. Benim e, asıl hasar kaynağım zehir aşılama ve Twisting Blades, yani dönen bıçaklar. Bunda ise tüm aşılama yeteneklerine artı üç verdiği için genellikle bunu kullanıyorum. Kötülük pasifi de e, yetenek ağacından bakabilirsiniz. Savunmasız hasarını arttırıyor. İşinize yarayan bir pasife artı vermesi de gayet iyidir. Mahareti artı yüzde on nokta dokuz vermesi de direkt hasar genel olarak. Ancak bunun yerine tabii ki düz hasar olsaydı ya da cani yeteneklerin hasar olsaydı daha iyiydi. Muska'da da build'dan build'a ne aradığımız genellikle değişiyor. Örneğin buradan tier list'ten, endgame tier list'ten Twisting Blades Rogue'a girersen, dönen bıçaklar Rogue'a. Burada Muska'da mesela ne önermiş bakalım. Burada Muska'da en önemlisi deyip enerji e, maliyet azaltma, sonra silah ustalığına e, artı, silah ustalığı bir pasif aynı zamanda, bunu da göstermiş bulunayım. Silah ustalığı da şu oluyor. Hançer kullanıyorsanız sağlıklı düşmanlara hasar, kılıç kullanıyorsanız art, e, direkt artırılmış hasar. Yay, arbalet, o tarz şeyler de var. Biz genelde hançer kullanabiliyoruz, kılıç da kullanabiliyoruz. Bunda kılıç önermiştir muhtemelen. Evet, kılıç önermiş çünkü kılıca direkt artırılmış hasar veriyor. yüzde dokuz şu anda. Ekstra e, kademe olunca daha fazla artacaktır tabii ki. Hareket hızı, bekleme süresinde azalma. Exploit o e, şeyin adı direkt. Kötülüğün adı. Pardon, exploit o değil. Hangisi? Hile. Exploit hile, sağlıklı ve yaralı düşmanlara hasar. Kötülük de malice. Hasar azaltma ve yakın düşmanlara karşı hasar azaltma. Bunları önermiş ve de.
Build'den build'e genelde değişse de genel olarak bunları ararsanız çoğu build'de işe yarayacaktır. Şey hariç, yani uzakçıl bir şey kullanıyorsanız muhtemelen farklı şeyler önerecek. Ancak Twisting Blade ya da Flurry kullanırsanız bunlar geçerlidir. Ben ee, genel olarak hem biraz savunma olsun diye zırh rerolladım özellikle. Kötülük pasifi işime geldi. Ekstradan hasar demek. Tüm aşılama yeteneklerinin artı üç kademesi de benim için çok çok önemli aşılama kullandığım için. Çünkü ben bu sayede aşılamamı on iki level'a kadar çıkarttım. Eşyalar konusundaysa yine genel saldırı hasarını artıracak şeyler lazım. Genel saldırı hasarını artıracaktan kastım nedir? Mesela tüm istatistikler eğer Paragon'unuzda, örneğin ben Paragon'u değiştirdim maalesef e, Uberlith'i öldürebilmek için. Mesela bu zekayı ya da başka bir zekayı bir şeyi karşılayamıyorsanız tüm istatistikler iyidir. İşinize yarar. Ancak karşılayabiliyorsanız ihtiyacınız yok ve genel olarak işte zehirlendi etkisindeki düşmana hasar, kritik vuruş hasarı, yakındaki düşmanlara hasar ve en önemlisi de çekirdek yeteneklerle hasar bulursanız en çok işinize yarayacak şey onlardır. Peki bunlar dışında bir eşyayı satmak istediniz diyelim. Önemli olduğunu nereden anlayacaksınız? Onu direkt Max Roll'dan anlarsınız. Bu söylediklerim genel olarak kendinize nasıl eşya dizersiniz? En başında ama gösterdiğim gibi Max Roll'dan ya da benzeri bir yerden bakarsanız şu özelliklerden olan bir eşya düşürdüğünüz zaman en az üç tanesi olan satma şansınız yüksektir. Ancak üç tanesi yoksa eğer bunların, örneğin muska düşürdünüz, enerji maliyet azaltma var, silah ustalığı yok da atıyorum e, hile var, bekleme süresinde azalma var, satarsınız üç tane, dördüncü ne olursa olsun. Ama iki tanesi var, iki tanesi de farklı, alakasız, bunlardan hiçbir şey olmayan bir şey. Hiç işe yaramayan bir şey. O zaman satamazsınız, kimse almaz. Değerli olup olmadığını burada yazanlardan en az üç tanesinin bulunmasıyla anlayabilirsiniz. Bu eşya tipinden herhangi biri düştüğünde buradan kontrol edin. Eğer ezberinizde yoksa. Örneğin burada işte maksimum can, e, uzak düşmanlara karşı hasar azaltma, yakın düşmanlara karşı hasar azaltma ve genel hasar azaltma. Son olarak da toplam zırh önermiş.
Bunlardan üç tanesi varsa Sanctuary denilen bir Discord var. O Discord'da daha önce bir videomda bahsetmiştim. Direkt bütün Diablo oyuncularının bulunduğu bir Discord. iki yüz bin üç yüz bin kişi falan var hatta. Orada satış yeri var. Satış yerine ilan verip eşyanızı satabilirsiniz ve bu yüksek meblağlarda altına da gidebilir. Eğer yüksek geldiyse e, bu özellikler. Düşük geldiyse yine satılabilir elbette, ancak tabii ki de alıcıya bağlı. Eşyanızın değerli olup olmadığını, yani buradaki build'lerde istatistik önceliği kısmından kontrol ederek anlayabilirsiniz. Bu istatistiklerden en az üç tanesini bulundurması gerekiyor eşyanızın ki değerli olabilsin. Neden üç tane? Çünkü dördüncüyü zaten insanlar değiştirebiliyor, para harcıyor. Okültiste gidiyor, orada değiştiriyor, istediği şey gelene kadar tekrar tekrar para harcayarak devam ediyor. Bu nedenle en az üç tane bulunması gerekiyor. dört tane bulunursa tabii ki çok daha iyi. Ancak onu düşürme şansı artık çok az olduğu için yapacak bir şey yok. Ve tabii ki de unutmayın, yine söylemiş olayım. Sadece ve sadece nadir eşyaları, sarı eşyaları takaslayabilirsiniz. Ve takaslamanız için bu alttaki yıldızlar geliştirmemizi e, temsil ediyor demircide. Demircide geliştirmemiş olmanız lazım. Geliştirirseniz hesabınıza bağlanır, satamazsınız, takaslayamazsınız. Aynı zamanda giymemiş olmanız lazım eşyayı. Eğer eşyayı giyerseniz, kullanırsanız yine hesabınıza bağlanır, satamazsınız. Bu nedenle düşen eşyanın e, istatistikleri iyi olsa bile kullanmayın. Eğer kullanmayacaksanız, işinize yaramıyorsa, sizde daha iyisi varsa satın, takasla ilan verip geliştirmeyin ki satabilin. Ve tabii ki de dikkat edin ki eşyanız kadim olsun. Çünkü kadim olunca kutsallardan ve normallerden çok çok daha güçlü oluyorlar. Bu nedenle insanlar sadece ve sadece nadir kadimleri alıyor. Nadirden kastım sarı renkte olanlar tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.